Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenizle ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kaldırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve annenizin adını ya da babanızın adını, hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde, yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem muska bozma işlemidir. Herhangi yapılmış olan bir muskayı bozmak için yapılacak olan bir işlemdir bu. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bunu evinizin etrafında bir toprağa gömüyorsunuz. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.